Evet, merhaba arkadaşlar. İkinci matematik kitabına başlıyorum. İlk kitabı çözdük, bitirdik. İlk kitapta QR kodlara bakmadım sadece. Onlara da uygun olduğum bir zamanda bakıp atacağım. Kitabı ben de sizinle beraber inceliyorum. Bakalım bir konu başlıklarına. Sonra büyük ihtimalle ön değerlendirme vardır. Orayı çözeriz. Evet, ilk konumuz eşlik ve benzerlik. Bakalım dönüşümler var, benzerlik var. Thales, Öklit, Pisagor. Eşlik ve benzerlikle ilgili problemler. Onun dışında toplam 4 tane tema var. Şu 5. ve 6. temalar büyük ihtimalle yeni eklenmiş. Gerçi mantık bağlaçları var. Bu eskiden vardı. Algoritma kısmı yeni. Veri dağılımı bu da vardı ama bu da biraz değişmiş gibi duruyor. Ve olasılık, olayların olasılığı. Tabii içeriğine bakmadan ne kadar değişmiş bilemiyoruz ama değişen şeyler var, değişmeyen şeyler var gibi gözüküyor. <clears throat> Şimdi bakalım ilk dördüncü temam. Dönüşüm. İlk bunu göreceğiz. Dönüşüm. Dönüşüm neydi? 3 tane dönüşüm vardı. Yansıma, öteleme, dönme. Bu üç dönüşümü göreceğiz. Büyük ihtimalle başka ekstradan bir şey yoksa. Eş ve benzer olması, eş üçgen oluşturma. Yani eş olması benzerlik, Thales, Öklit, Pisagor, eşlik ve benzerlikle ilgili problemler. Evet, burada öğreneceğimiz şeyler günlük hayatla ilgili, sanatta, mimaride eşlik ve benzerliğin dönüşümün kullanılması ile ilgili bir şeylerden bahsetmiş. Evet, geldik ön değerlendirme kısmına. Bir bakalım ön değerlendirme ne işe yarıyordu? Hemen bahsedelim. Ön değerlendirme işte sizin 5, 6, 7, 8. sınıftan ne hatırladığınızı ve neleri bilmeniz gerektiği ile ilgili size bir ön bilgi veriyordu. Bu ön değerlendirme kısmında çözdüğümüz soruları sizin biliyor olmanız lazım teoride. Pratikte ne kadar biliyorsunuz? Onu her öğrenci kendisi ölçecek artık. Bakalım aşağıdaki ifadelerde boş bırakılan alanları tamamlayınız demiş. ABCD dörtgeni dik koordinat sistemi üzerinde gösterilmiş. Evet, hemen bakalım. A noktasını nerede A noktam? Evet, A noktası şurayı 5 birim sağa 1, 2, 3, 4, 5 buraya geldi. 2 birim aşağı 1, 2 buraya geldi. A üssü. Yeni koordinatlarım ne oldu? Eksi 1'e eksi 1. Eksi 1'e Eksi 1. 5 birim sağa, 2 birim aşağı öteledim. ABCD dörtgeninde y eksenine göre yansıma dönüşümü uygulanırsa C noktasının görüntüsü olan C üssü noktası. Şimdi y eksenine göre yansıma. Y eksenini bir bulalım. Şurası benim y eksenim. Şimdi bu şekili siz kendiniz olarak düşünün. Siz olsanız bunu da bir ayna gibi düşünün. Görüntünüz nasıl olurdu? Yansıma bu. Yansıma adı üstünde zaten. Görüntünün yansıması. Bu buradan baksaydı, bak şu B noktası burada olacaktı. Bakın şuraya göre burası bir birimse bir birim öteye yansıdı. Şurası B üssü noktası. A buraya, şu y eksenine bakın uzaklığı ne? Alttan görebilirsin. 0'dan eksi 6'ya kadar 6 birim. Yani burada şuraya yansıyacak. Şurası A üssü noktası. Şu C 3 birim. 3 birim buraya yansıdı. C üssü noktası. D buraya yine 6 birim A'nın hizasında. Yine bakın buraya bunu da yansıttım. D üssü. Buradaki bu y eksenine göre bunları yansıttım. Şimdi bunları birleştirelim. Bakın şeklim şöyle bir şekil olacak. Yansıma sonucunda. Bana neyi sormuş? Y eksenine göre yansıma uygulanırsa C noktasının yansıması olan C üzeri üssü noktasının koordinatları. Yani şuna bakacağım. Buranın koordinatları arkadaşlar. Eksi 4'e şöyle eksi 4 3'e 4. Eksi 4 nereden? 3'e 4. X. Önce x'i sonra y eksenini yazıyordum. 3'e 4. Evet. Devam edelim. ABCD dörtgen x eksenine göre yansıma dönüşümü uygulandıktan sonra dörtgen 2 birim sola 1 birim yukarı ötelenirse B noktasının dönüşümler sonucunda oluşan görüntüsünü ifade eden B üssü noktası. Şimdi burada x ekseni üzerine yansımayı yapalım. Şöyle sildim. X eksenim şöyle çizelim yine. Burası x ekseni. Bu şekli buna göre yansıtacağım. Biraz önce yaptığım şeyin aynısını yapıyorum. Bak A noktası bir birim bir birim ötelendi şuraya doğru.
Şurası A üssü noktası. D bakın buraya 3 birim. 3 birim buraya ötelendi. Şurası D üssü noktası. C buraya 4 birim ötelendi. 4 birim buraya ötelendi. C üssü noktası. B buraya 1 birim. 1 birim buraya ötelendi. Burası da B üssü noktası. Şöyle bir şekil oluştu. Öteleme sonucu. Aynadaki görüntüsü şeklinde düşünün. Sonra demiş ki 2 birim sola ve 1 birim yukarı. Bu noktadan sonra sadece B'yi hareket ettireyim. Çünkü tamamını hareket ettirmenin bir mantığı yok. B'yi sormuş çünkü bize. 2 birim sola, 1, 2. Buraya geldi. 1 birim de yukarı. Hop buraya çıktı. Yani buradaki x ekseninin üzerine geldi. Şu nokta kaça kaç noktası? 0, eksi 1, eksi 2, eksi 3, eksi 3'e 0 noktasına gelmiş oldu. B üzeri. Komple bu şekilde de hareket ettirebilirsiniz. Daha doğrusu zaten şeklin hareket ettirilmesini soruyor da ben pratiklik olsun diye B noktası üzerinden gittim. <clears throat> Evet, ne oldu? Bunun cevabı da eksi 3'e 0 oldu. Birinci soruyu böylece tamamlamış olduk. Evet, aşağıda ABC ve DEF üçgenleri ile kenar uzunlukları dik koordinat sistemi üzerinde gösterilmiştir. Buna göre yukarıdaki tabloda da yer alan ifadelerden doğru ve yanlış olanları belirleyin demiş. D ve Y yazacağız. Şimdi bakalım. Evet, herhangi bir yansıma, mansıma vesaire var mı? Yok. Bunlar şimdi uzunluk bakımından eş mi değil mi ona bakmamız lazım. Buna nasıl bakabiliriz? Şunu mesela şuraya bakalım. Şu E'nin uzunluğu nedir? Bunu nasıl hesaplayabiliriz? Burada Pisagor yaparak bunun uzunluğunu hesaplayabiliriz. Bak 2 birime 1 birim. Şurası 2 birime 1 birim. Pisagor yaptık. 2'nin karesi artı 1'in karesinin kökü 5. Kök 5. Yani E burada kök 5'miş. Şuraya yazalım. Burada B'ye bakalım. Şuraya bakalım B'ye. Bakın 2 birime. Şurası 2 birim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Burası da 6 birim. Zaten 2'den 8'e kadar. Burada Pisagor yaptım. 6'nın karesi artı 2'nin karesi eşittir B'nin karesi. 36 4 daha 40. Ne yapacak? Kök 40 yapacak. Şurada B'de neymiş? Kök 40. Şu 6, şu B.
Şimdi A'ya bakalım. A burası. Yine burada Pisagor yaparak A'nın uzunluğunu bulabiliriz. Burası 1, 2, 3, 4 birim. Burası 1, 2, 3, 4, 5, 6 birim. Pisagor yaptım. 6'nın karesi 36, 4'ün karesi 16. Topladım. 52. 52 eşittir A'nın karesi olacağı için buraya kök 52 yazabilirim. A'ya kök 52 yazdım. Yine içim rahat etmedi. Şurayı düzelteyim de. A'nın karesi. 6'nın karesi, 4'ün karesi, A'nın karesi. A da buradan kök 52 çıkıyor. D nerede? D burada. Onu da bulalım. Evet. 2 birime 3 birim. Burası 2, burası 3 birim. D'nin karesi eşittir 3'ün karesi 9 artı 4, 2'nin karesi 4. Burası da 13 yapıyor. D de buradan kök 13 çıkar. Bu da neymiş? Kök 13'müş. Şimdi buradaki eşitlik doğru mu? Öncelikli olarak bunu incelememiz lazım. Kök 52 dediğim şey 4 çarpı 13. 4 çarpı 13 bölü kök 13 eşittir. Kök 40 dediğim şey 8 çarpı 5 bölü kök 5. Şimdi şunlar sadeleşiyor. Burada kök 4 kalıyor. Yani 2. Burada da kök 5'ler sadeleşiyor. Kök 8 kalıyor. Kök 8 dediğim şey de 2 kök 2. Bunlar birbirine eşit mi? Hayır. O zaman bu ne oluyor? Yanlış. Şimdi burada şöyle yapalım. Ben zaten hazır buraları buldum ya. Acaba diğerleri de çünkü benzerlik üzerinden gidiyor. Şurada F noktasını da bulayım. F noktasını. Şimdi bakın 3 birime 1 birim. 1 birime 3 birim. Burada Pisagor yaptım. 3'ün karesi 9, 1'in karesi 1. F'nin karesi. F buradan kök 10 çıkar. F buradan kök 10 çıkar. Bir de şuradan C'yi hesaplayalım. 2 birime 4 birim. 2 birime 4 birim. Bu ne yapacak arkadaşlar? Şöyle şuraya yazalım. C'nin karesi eşittir 4'ün karesi 16, 2'nin karesi 4. O da 2'nin karesi 4, 20, kök 20 yapıyor. C buradan ne çıkar? Kök 20 çıkar. Şimdi bir benzerlik var mı diye şöyle bakabilirim. Şu ilk çizdiğim üçgenin uzunlukları ne? Küçükten büyüğe sıralarsam kök 5, kök 10, kök 13. Kök 5, kök 10, kök 13. Diğerine baktığım zaman küçükten büyüğe sıralarsam işte kök 40, Kök 40, kök 52, kök 13. Küçükten büyüğe sıraladım. Kök 13, kök 20, kök 52. Evet, şurada bir tane yanlışlık yapmışım. Kök burası neydi? Şurası kök 20, kök 40, kök 52. Şunları yanlış yazmışım. Onu hemen bir düzelteyim. Burada en küçük neresi? Şurası kök 20, kök 40, kök 52. Şimdi oldu. Bakın şu üçgenle şu üçgenin kenarlarını yazdım. Kök 5, kök 10, kök 13, kök 20, kök 40, kök 52. Bunları niye yazdım arkadaşlar? Kenar, kenar, kenar benzerliği var mı? Çünkü burada açıları bilmiyorsun. Sadece kenarları biliyorsun. Burada bir benzerlik çıkarabilir misin acaba? Çünkü sorularda diğer soruların hepsi benzerlikle alakalı. Bakın şu benzerlik, bu benzerlik, bu da benzerlik. Hepsi benzerlikle alakalı. Baktığınız zaman burada bir benzerlik, burada benzerlik olduğunu görebilirsiniz. Bakın kaç katı bu bunun? Bu bunun 4 katı, 4 katı, bu da bunun 4 katı. Yani 4 katlık burada, kök 4 katlık daha doğrusu. Kök 4 katlık bir benzerlik var. Yani bu bunun boyut olarak kök 4 katı. Yani 2 katı. Böyle söyleyebiliriz. Çünkü kök 20 dediğim şey 2 kök 5 zaten. Bakın 2 kök 5, 2 kök 10, 2 kök 13 bu ifadeler zaten. Şimdi E açısı C açısıyla eşittir. Önce şuna bakalım. Burada hangi açılar birbiriyle benzer? Şöyle sırayla bakıyoruz. A açısı D açısıyla benzer mi? A açısı neresi? Şurası. Şurası. Nereyi görüyor? A'yı görüyor. A dediğim şey şurada bulmuştum kök 52. Yani şu. Kök 52. Burada hangisi? D açısı. D'nin gördüğü yer burası bakın. D. D dediğim şey de kök 13. Bakın bunlar tam karşılıklı geldi. Gördünüz mü? Tuttu. A ile D açısı benzer. Devam ediyorum. Eğer konuyu çok iyi bilmiyorsanız arkadaşlar, bu hocam ön değerlendirme bize zor geldi diyorsanız evet biraz zor. Çünkü bildiğinizi varsayarak burada bir şeyler anlatılıyor.
Ben de ona göre anlatıyorum. Yani bunun ne olduğunu tabi biraz daha detaylı anlatmaya çalışıyorum ama ne kadar detaylı anlatırsam anlatayım bunun temelini biraz bilmeniz gerekiyor. Şimdi B açısıyla F açısı, B açısıyla F açısı. Onu da farklı bir renkle göstereyim. B açısı neresi? Burası. Şurayı görüyor. Yani kök 40'ı görüyor. Şurayı görüyor. Bak B açısının karşısında ne var? F. F neresi? Şurası. Nereyi görüyor? Burayı görüyor. Onu da bakın burada hesaplamıştım. Şurada. Kök 10. Burayı görüyor. Tutuyor mu? Bu da tutuyor. Sonra geldik C açısıyla E açısı. Zaten bu ikisi birbirinin aynısıysa bu üçüncü açıda şunu verecek bize. Şurayı verecek. Bunlar da tutacaktır. Yine de bakalım C'nin karşısı bakın geliyoruz C burada. C'nin karşısı burası. Şurada hesaplamışım onu. Kök 20 olduğunu. Bakın kök 20. Karşısında E açısı var. E burada. E'nin karşısı burası. 2 ve 1. Şurada hesaplamışım onu da kök 5. Bakın burası da tutuyor. Demek ki buraların hepsi tutuyor. O zaman bu doğru. O zaman burası doğru. ABC'nin toplamı DEF'nin toplamı. Şimdi ABC bakıyorsun buradan. ABC yani şu sırayla söylüyor sana. ABC. Burası da DEF. Tam karşılıklı bunları yazmış. Yani AD ile orantılı, BE ile orantılı, CF ile orantılı. Bunun oranı A bölü D'ye eşittir. Evet, aynı zamanda bunun oranı B bölü E'ye eşittir. Aynı zamanda C bölü F'ye eşittir. Bu temel oran orantı konusuyla, yani oran orantı konusuyla alakalı bir durumdur. Aynı zamanda bu benzerlikle alakalı bir durumdur. Neden eşit olduğunu burada ben zaten ABC'yi bulduğum için yerine yazarak da gösterebilirsiniz. Yani bu doğru olacak. Doğrunu da göstereyim. ABC. <clears throat> Yani şu kök 20, kök 20, kök 40, kök 52. Yani 2 kök 5, 2 kök 10, 2 kök 13. Diğerine kök 5, kök 10, kök 5, kök 10, kök 13. Yukarıyı iki parantezine alınca bunlar sadeleşecek. Yukarıyı iki parantezine aldığımdan dolayı şöyle sadeleşti. Geriye ne kalacak? 2 kalacak. Benim bak burada 2 katı dediğim oran burada çıktı. Yani A'nın D'ye oranı. A'nın D'ye oranı ne? Şunun şuna oranı. Yani şunun şuna oranı. Bakın o da ne çıkıyor? 2 çıkıyor. Yani buradaki bütün oranlar benzer olduğundan dolayı hep 2'ye çıkar. Oranladığınız sürece hep 2'ye çıkacak. Bu da doğru.
E açısı C açısıyla eşittir demiş. Burada görebilirsiniz. Bakın C'nin karşısında bunlar benzer olduğunu kanıtladık ya biz. C'nin karşısında E var. Buraya bakarak diyerek bunun da doğru olduğunu söyleyebilirsiniz. Biraz karman çorman oldu ama idare edin. Ne anlatmaya çalıştığımı anlamışsınızdır umarım. Peki bu ifadenin doğrusu ne olmalı? Yanlış ifadelerin doğru biçimini yazın demiş ya burada. Bu ifadenin doğrusu, şimdi A ile D'yi oranlıyorsan burada A bölü D yapıyorsan burada B ile E'yi A ile D'yi oranladım. B ile, bakın B ile F'yi oranlaman lazım. C ile de E'yi oranlaman lazım. Bu doğrusu da bu bunun. Şu doğrusu. <clears throat> Evet, böyle ayaküstü hızlıca anlatmaya çalıştım ama çok böyle ayaküstü hızlıca anlatılacak bir konu da değil yani. Bu aslında ikinci soru benzerlik ve oran orantı konusunu gerçekten bilen bir öğrenci bunu rahat bir şekilde anlayabilir. Aynı zamanda burada Pisagor yapmayı vesaire de bilmeniz lazım. Başka bunların benzer olduğunu nasıl görebilirdiniz? Burada bir yansıma yapılmış. Öyle de yapabilirdiniz. Mesela şuranın, yani şuna göre burayı yansıtıp şöyle yansıtıp bunu da iki kat büyüklüğüne çıkarmışa benziyor. Yani öyle bir yani görüntü ona benziyor. Öyle olduğunu kanıtlayabilirseniz mesela şu E'nin C'nin üstüne geldiği, D'nin A'ya geldiği, F'nin de B'ye geldiği gözüküyor aslında. Yani böyle döndürülmüş şekil, şöyle döndürülmüş, Y'ye göre yansıtılmış. Sonra buraya doğru ötelenip iki katı büyüklüğüne çıkartılmış, genişletilmiş. Evet, burada arkadaşlar bize bir Pisagor sorusu sorulmuş. Ne yapacağız? Dik kenarlar kareleri x'in karesi artı 9'un karesi eşittir 15'in karesi. 9'un karesi 81. 9'un karesi 81 eşittir 15'in karesi 225. Burası 225 eksi 81. X kare buradan ne çıkacak? 144 çıkacak. X de buradan 12 çıkacak. Şurası 12. Bunlar da yine aynı şekilde burada Pisagor yapıyorsunuz arkadaşlar. Tabi hocam biz burada tek tek Pisagor mu yapacağız? Ya bunun daha kolay bir yolu yok mu derseniz.
Şunu da göstereyim de yine x'in karesi, bakın dik kenarlar alıyorsun. X'in karesi artı 20'nin karesi eşittir Pisagor, yani 29'un karesi. 20'nin karesi 20 çarpı 20'den 200. 29'un karesi 841. 400. 841. Çıkardım. X'in karesi buradan ne çıkar? 441 çıkar. 441 de 21'in karesi. Burada bazı özel üçgenler var. İşlem yaparken bu size kolaylık sağlar. Ben şuraya yazayım onları. Bu özel üçgenlerim ne? 3, 4, 5 üçgeni. Şurası Pisagor olan kısmı. En sona yazdığım en büyük olan yer Pisagor kısmı. 3, 4, 5 üçgeni. 5, 12, 13 üçgeni. 8, 15, 17 üçgeni. Önce 7'yi yazayım. 7, 24, 25 üçgeni. 8, 15, 17 üçgeni. Aklıma gelenler bu. Bir de şu var. 20, 21, 29 üçgeni. Bu da pek kullanılmıyor ama. 20, 21, 29 üçgeni. Yani burada en çok kullanılanlar şunlar. Şunlar. Ve bunların katı. Şimdi 3, 4, 5 ya. 3, 4, 5'in mesela 3 katı desen, hepsinin 3 katını alsan o da sana bir özel üçgeni verir. Bunların 3 katını alsan 3'ün 3 katı 9, 4'ün 3 katı 12, 5'in 3 katı 15. 9, 12, 15 üçgeni de vardır. Bakın burada zaten 9, 12, 15 üçgeni. Ya da bunun 2 katını aldım. 10, 24, 26 üçgeni de diyebilirsin. Yani bu özel üçgenlerin katlarını da kullanarak pratik bir şekilde böyle uzun uzun çarpmadan biz sonuçları bulabiliyoruz. <clears throat> Burada da bir benzerlik sorusu var aslında. 4'ün bunu oranı 3'ün 15 oranı. Yani 4'ün 4 artı x oranı eşittir 3'ün 15 oranı. Hatta şunu şöyle kırmızı renkle göstereyim. Önce bakın mavileri birbirine oranladım. Sonra da kırmızıyı birbirine oranladım. 3'ün 15 oranı. Benzerlik arkadaşlar. Açı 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 benzerliği. Neden böyle bir şey yapabiliyoruz? Çünkü burası dik verilmiş. Zaten şuradaki açılar dik olduğu için birbirinin aynısı. Bu açı şu küçük üçgenle büyük üçgenin ortak açısı, tepe açısı. Bunlar dik verildiği için paralellikten bu açı da bu açıya eşit. Yani buradaki ABC üçgeni ile ABC üçgeni ile AED üçgeni benzer olduğundan dolayı böyle bir benzerlik kurabiliyorum. Dediğim gibi burada çok detaylı anlatmıyorum. Bunları zaten biliyor olmanız lazım bu konuyu anlayabilmeniz için. İçler dışlar çarpımı yaptım. 4 çarpı 15 60. 3 çarpı 4 12. 3 çarpı x 3x. Attım karşıya. 48 eşittir 3x. X buradan 16 çıkıyor. Sırasıyla cevaplarım 12, 21 ve 16. Burada arkadaşlar nelere çalışmanız lazım? Yani bu konuya başlamadan önce nelere çalışmanız lazım? Size kısa bir bilgi veriyor aslında. Bu konuları bilmiyorsanız öğrenin. Biliyorsanız da tekrar edip bu konularda biraz daha kendinizi ilerletmeniz lazım. Bunlar bakın ön değerlendirme. Anlamını bir daha söylüyorum. İlkokulda, ortaokulda bunları, ilkokulda bunlar yok da ortaokulda bunları bir şekilde bir yerde görüp öğrenmiş olmanız lazım. Sizden beklenen bu. Evet. <clears throat> Kaçıncı sayfaydı? Evet, 12. sayfadaki ölçme değerlendirmeyi çözdük. Geldik 13. sayfada. 13. sayfada geometrik dönüşümler konuya başlarken. Şimdi diğer videoda da buna devam edeceğim. Diğer videoda görüşürüz.